Bakıyorum onbaşı olmuşsun kuru.
Köyün itibarını iskeltem dedim. Hiç adam çıkmıyor. Nerede yaptın cendermeliği?
Trakya hüdüdünde. Ya sen?
İran hududunda. Şükür bitti.
Şükür bitti. Neuzübillah. Beni okutacak sana. Kara sevda olmuşam çünkü.
Hiç öyle bir hal görmüyorum sende.
Bir yüzlük var sana helalinden. Çarem de şu Gülo'yla evlenmem. Anamı razı et.
Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Nereden bulam horozu? Güzellik kaymeverem sulfolak.
Kurtarmaz, bir de tavuk.
Anlaştık.
Öyle.
O ne? Ulan dur! Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ha. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan pıştı ulan seni!
Kovdun mu ha?
Koy beni ulan, koy beni! Dursun, koy beni!
Kız Gülo!
Vakit dolmuştur. Tamam.
Beleş he mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Uy! Ulan ne oluyorsunuz? Üçünüz birden zırlısınız, enikler gibi!
Artık dayanamayayım anne.
Sizin gibi korkaklara müstahak! Ağla, ağla açılırsın!
Ne yapayım anne?
Bekle 15 yıl, kucağındaki büyüsün, onu satar, avradını geri alırsın!
Ha? Çok şey öğrenmişim. Sendikayı da öğrenmişim. Burada da şehir ağaları var. Ama buranın marabası parayı az gördü mü el ele verip hakkını bir tamam ali. Grev, ekmek, özgürlük, işçiler kardeş patron kalleş, faşizm. Ula bu da ne ki?